Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan ne oynuyoruz ERTUĞRUL Alp?
Ben ben oynuyor.
Evet arkadaşlar, Ben ve Ent oynuyoruz arkadaşlar tekrardan. Beni kurtarmamıza bayağı bir kaldı arkadaşlar galiba, öyle gösteriyor. Ee, kaçıncı bölümde kalmıştık ERTUĞRUL Alp?
sekizinci bölüm.
sekizinci bölümde mi kalmıştık?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Yani şuradan, ha, buradan sıfırdan başladı ya bu. Şuradan ee, menüye girip şuradan bölümü seçmemiz lazım oğlum.
sekizinci bölüm. Bak gördün mü?
dokuzuncu bölüme geçmişiz. Yani sekizinci bölüme ge- geçmişiz. Gerçekten doğru söylüyormuşsun ERTUĞRUL Alp ha.
Evet.
Evet arkadaşlar, sekizinci bölüme geçtik.
Ben buraya ben bir ke bu şeyince buraya oynamıştım, geçememiştim.
Geçememiş miydin?
Evet.
Allah! Ay! sekizinci bölüme geçmişiz ERTUĞRUL Alp.
Evet.
Dur bir dakika.
Bak bu hayır böyle değil.
Oh no! Aa.
Böyle değil işte bu. Bak böyle gideceksin işte.
Tamam. Bu giderken giderken ben de geçmem lazım.
Böyle değil. Bak. Gördün mü?
Evet evet evet. Oy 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 oy. Ay!
Bak gördün mü böyle.
Evet.
Ben böyle yapmıştım.
Haklısın oğlum da. Hayır, olamaz.
Bak. Gitmeyeceğim böyle.
Hayır, olamaz.
Böyle gitmeyeceksin işte.
Tamam, doğru söylüyorsun. Buradan o giderken ben de gitmem lazım.
Güzel. Bak.
Tamam, tamam. Tamam, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Bu buradayken buraya. Bekle. Oh. Ah.
Ben buraya yapamamıştım.
Allah.
Ben buraya yapamamıştım.
Ah. Bir bayılma daha. Oh. Kalk ya, kalk. Hayır be, hayır be.
Bak ben buraya yapamamıştım.
Hayır be.
Ben bir keresinde buraya oynamıştım, yapamamıştım.
Evet. Evet.
Böyle gitmeyeceğim.
Bu giderken değil mi?
Evet.
Şurada durayım.
Bak.
Allah. <laughs> Korkudan ne yaptığımı bilmiyorum artık. <laughs> Hayır.
Git.
Oh. İlki bir buraya, şimdi şimdi buraya.
Uy.
Oh. Geçtik geçtik geçtik. Geçeceğiz bak bak ben. Bana güveniyorum ERTUĞRUL.
Gün
Ben de sana güveniyorum ERTUĞRUL. Hayır. Hayır.
Bir bayılma daha.
Bir bayılma daha. Burada bir tane daha bayılayım mı?
Bayıl.
Bayılayım ki. Oh. Buralar ne be?
Ölecek.
Oh, oh. Ne lan? Oo! Bu ne biçim bir şeymiş ya?
Hmm. Ağacının içine.
Oh. Buradan ne yapmam lazım? Atlayacağız mı? Ne yapacağız?
Evet yavaşla.
Ah, aa geçtik ama geçtik. Checkpoint'i aldık.
Yenile.
Evet, checkpoint'i aldık ERTUĞRUL. Oh be. Aa, oradan o checkpoint'in üstüne atlamasaydım sıfırdan başlıyorum. Ah. Hemen bir kolumuz gitti. <laughs> Değil mi ERTUĞRUL?
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Allah.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Oo.
Oo! Ne oldu be? Ah, ay bacak gitti ya. Ah bir bacak daha gitti. Ah kafa gitti.
Son bir tane
Kafa kaldı. Oh. Ee, dur kafamızı alalım bari. Çıkamıyor ERTUĞRUL Alp. ERTUĞRUL Alp çıkamıyor. Neyse artık arkadaşlar.
ağaca gireceğim bir daha.
Hayır, hayır, hayır.
Yavaşla. Oo.
Çek, checkpoint alamadık mı?
Aldık, aldık, aldık.
Alamadık. Alamadık. Hayır, alamadık.
Bak aldık.
Bak alamamışız, gördün mü? Oh, oh, oh.
Hiçbir yere kilitlenmiyorsun.
Süperim be, süperim be.
Baba, baba.
Heh, yan tarafta da platform var. Şimdi dur, checkpoint, checkpoint, checkpoint.
Yavaş.
Oh, checkpoint aldık be.
Bak, baba, hiçbir yer ayağın, elin, kolun, ko, el, eli, ayağın, kolun kopmazsa arkadaşlar bize bir milyon abone atar.
Dur. Heh. Şimdi. Aa, <laughs> korkudan ne yaptığımı bilmiyorum. Dur. Şuradan şu şuradan gideyim ERTUĞRUL Alp.
Baba.
Heh.
Eğer hiçbir kopmazsa arkadaşlar sana arkadaşlar bize beş bin, beş bin abone atar.
Ne atar? Arkadaşlar ERTUĞRUL Alp diyor ki hiçbir yerin kopmazsa baba diyor. Arkadaşlar bize beş bin beğeni atar diyor. Hadi arkadaşlar ERTUĞRUL Alp'i dinleyelim. Lütfen. Ama geçebileceğiz mi? Ah be ya, of, çok tehlikeli oynuyorum ERTUĞRUL Alp ya. Şöyle peki atlasam on on. Kafa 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 al, al kafayı. Al. Şu pointleri de kıralım oğlum. Şimdi ERTUĞRUL Alp şuradan şuraya.
Baba, baba, arkadaşlar galiba abone atıyor.
Heh. Dur bir dakika. Aa, abone oluyor mu?
Galiba. Evet oluyor.
Vay, nasıl geçtim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Çok tehlikeli.
Aa bak.
Of.
Bak.
ERTUĞRUL Alp.
Gitmemiş çocuk.
Öyle stresliyim ki. Hayır be, lütfen yapma be, lütfen yapma be.
Ne güzel yapmıştık.
Lütfen be, yapma be. Lütfen be.
Dümdüz gideceğiz aşağıdan böyle gidelim işte.
Ah be. Tamam dümdüz gideceğim de ERTUĞRUL Alp.
Bir de ölme sakın arkadaşlar abone olmaz.
Ölmeyeyim mi?
Evet arkadaşlar yoksa abone olmaz.
Sağ taraf mı sol taraf mı? <laughs> O zaman abone olmayacaklar galiba.
Bir son on tane ölürsen arkadaşlar abone olmayacak kesin.
Tamam. Tamam o zaman dikkatli oynamam lazım. Hadi be, hızlı ol.
Son bir tane daha ölürsen.
O, ana ben ne? Ne oldu lan? Ne yaptı ERTUĞRUL Alp bu?
Arkadaşlar abone galiba olmuyor.
<laughs> ERTUĞRUL Alp ne yaptı o?
Hmm.
Neyse. Neyse biraz antrenman yapayım.
Dümdüz gideceksin.
Antrenman yapayım dur.
Dur şimdi buradan na, daha demin ne yaptı o, ben anlamadım.
Uçurdu.
Oh.
Göklerde kartal gibi uçurdu.
Göklerde kartal gibiydik. Oh.
Gömük şey yaşasın. Biz burada işte yanmıştık değil mi? Ay burada yanmamıştık.
Evet. Burada değil, burada değil. Bir sol, bir sol, bir sağ. Şurayı çok dikkatli oyna. Bir sağ, bir sol, bir sağ, checkpoint. Checkpoint. Buralar ne be?
Şu.
Bunlar nasıl bir şey? Brrr, arkadaşlar. Korkuyorsanız kesinlikle izlemeyin arkadaşlar. Bunlar çok değişik bir şey.
Aşağı in.
Aşağı in diyor. Nereye ineceğiz oğlum? Ah.
Yavaş ineceksin.
Dur. Ah ah. Ah. Ah.
Böyle ineceksin. Şimdi bu yer.
Dur şimdi. Ah. Aha bu ne lan? <laughs> Bu kimmiş lan? Hmm, dur.
<laughs>
Gene aşağı in diyor da. ERTUĞRUL Alp nereden ineceğiz? Acaba bir, bir dakika. Şuraya zıplamak mı lazım? Evet.
Evet.
Evet, buraya zıpladık. Buradan.
Aşağı.
Buradan nereye gidiyoruz lan?
Diye aşağı atla.
Oğlum bu sonsuzluk gibi bir şey, bir yer var ya burada. Aa, hayır hayır hayır.
Diye aşağı atla.
Bura neymiş? ERTUĞRUL Alp.
Bu, bilmem. Aşağı.
Atladım, atladım, atladım. Oy. Paramparçık olduk. <laughs> Ee, evet ERTUĞRUL Alp.
Evet.
Niye eğildim ben ya? Evet. Acaba şuralar ne ERTUĞRUL Alp ya?
Ne?
Şu, buralardan nereye gidiliyor? Oo bu ne ya?
Oo.
Ay ay buralar ne? Ah, aa bura, burada farklı bir bölüm ha ERTUĞRUL Alp. Buradan ah uy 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 uy.
Evet o. Buradan böyle gideceksin işte.
Tamam tamam tamam, her şeyi çözdük. Her şey kontrolümüz altında.
Şimdi bir de
Aa şurada platform var.
bak.
Dur dur dur. Allah Allah. Oh paramparça olduk.
Hı.
Şimdi ERTUĞRUL Alp oraya gitmemize gerek yok. Tamam anlaşıldı. Oraya zaten buradan da atlayabiliyorsun. Tabii burası biraz daha yüksek arkadaşlar. Şimdi ERTUĞRUL Alp.
Şimdi buradan
Şimdi buraya çıkıyoruz, tamam mı? Buraya çıktık. Şuradan aşağı in diyor.
dikkatli.
Dikkat etmemiz lazım. Evet.
Evet.
Şu platformun üstüne atlayabilir miyiz? Oh atladık atladık atladık.
Oo. Şimdi buradan.
Oh çok yavaş oynamamız lazım arkadaşlar ya. Ben ne yapacağım böyle ya?
Evet. Bir tane daha platform var bak.
Bakayım başka. Ha şu, şu platform. Hayır oh bacağına denk geldi. Çok heyecanlı yaptım ya ERTUĞRUL Alp.
Şimdi aşağı. Bak burada da platform var.
Dur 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 dur. Heh, şuradan şu platforma hemen in. Oğlum.
Bir tane daha var burada platform.
Düş. Düş düş.
Ortaokul düşüyorduk ama demir önünde yok.
Of. Of.
Buradan şimdi.
Şu platforma ineyim.
Hayır.
Of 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 bayıl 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 ölme be. Oh be.
Oo.
Ölmedi be. Aa burada şeyler var ERTUĞRUL Alp. Dur. Şuradan şu platforma in ineceğim galiba.
Şu, şurada yaz, yazılı olan.
Şuraya, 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 şuraya. Şura var ya, evet. Heh, oh. Dur şimdi. Heh. Şu platforma zıplamam lazım. Oh. Şu checkpoint'le şunlara.
Sonra bu kutuya. Aa bak.
Ne oldu? Dur. Bir şey gördüm sanki.
Bak.
Aa, burası hedef noktam galiba. Peki. Buradan ilerleyebiliyoruz mu? İlerleyemiyoruz oğlum.
Aşağı.
Dur şimdi. Buradan buraya indik mi?
Şimdi burada da bir tane daha platform var.
Aa, burada platform var. Dur. Direkt ineriz buraya. Evet, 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 evet. Evet, galiba oluyor.
Biraz.
Galiba oluyor. İnşallah tuzak çıkmaz. Yavaş yavaş. Yavaş. Oy, oy. Ay, ve checkpoint'i aldık arkadaşlar.
Abi çok zor. Bak çok zor dedim.
Ay.
Çok zor dedim.
Oh, bura ne ya böyle?
Bak gitmeyeceğim böyle.
Aa, aa, dur dur dur. Buralarda bir şeyler var.
Bir şey yok.
Ben buraları merak ettim ama. Ben buralardan biraz giderim. Bak buralarda kutular var oğlum.
Ha.
Biraz ilerleyebiliriz. Hayır be. Oh, nereye nereye gittim lan ben? Bir şeyler oldu arkadaşlar. <laughs> Ha ha ha, bak burada da var. Süper be.
Şimdi yukarı çık, başka yok.
Şimdi. Şimdi. Şöyle platforma bir daha bakalım. Şimdi yuk- yukarı çıkmamız lazım bence.
Bence baş. Bence başka bir şey yok.
Artık. Artık yukarı çıkmamız lazım bence de, evet. Ama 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 yukarı çıkmamız lazım. Ama nasıl çıkacağız onu da bilmiyoruz arkadaşlar.
Keşke inmeseydi.
Keşke inmeseydik. <laughs> En iyisi ölelim. Ölelim en iyisi derken oh oh oh. Oy, bu ne biçim bir şeymiş ya.
Oh!
Allah, bacak gitti. Ben ne yapacağım? Ah, bu platform, bu platform. Ay ay.
Ay!
Ay, kelle gitti. <laughs>
<laughs>
Ay, gene gitti. Hadi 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 hadi. Heyecan yaptım arkadaşlar biraz. Kusura bakmayın. Oy. Bir zıplama daha. Bu platforma atla. Oh oh oy. Ay, bacak gitti. Bacak gitti. Ay. Ay, bunun ucuna gelelim. Heh. Herhalde gelmez bıçak daha. Oh, gelmez. Ee, oğlum nereye gideceğiz biz ya? Ha, şuraya. Şu platforma atlamam lazım.
Burada bir tane daha var.
Dur. Tek bacak atlayabileceğiz mi? Tek bacak atlayamadık be.
Ne güzel yapmıştı.
Ama güzel yapmıştık değil mi Ertuğrul?
Evet.
Şuraya atlar bu sefer benim adam. Atlayamadı be. Ertuğrul Alp.
Ay. Düşersen mi?
Düşersen ölersin. Derken oh. Oh, bundan kurtulduk da. Bu geliyor, bu geliyor.
Düşer, düşersen ölmezsin.
Oh. Ay, hayır be.
Bak düşersen ölmezsin dedim.
Olsun. Ölmem ama.
Oh. Of. Sen nasıl bir platformsun ya sen? Allah bacak ya. Gövde ikiye ayrıldı ERTUĞRUL Alp değil mi?
Evet.
Az kalmıştı değil mi ERTUĞRUL Alp?
Evet.
Ah yapma be oğlum, yapma be. Neyse. Gel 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 gel. Bu platforma atlamam lazımdı. Atlayamadım tabii ki de. Patla. Oh.
Bu bu
Ya yapma be oğlum be.
ölmedi. Hep buraya düşüyoruz değil mi?
Oh, tek bacak gideceğim ben. Yeni karar aldım. Oh <laughs> gövde de gitti.
Atla.
Atlamayacağım, atlamayacağım, dur.
Atla. Bak atla dedim sana. Gördün mü?
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Hah, hah. Allah beni kim yardı ya? <laughs> Böyle olur mu ya?
Böyle da atla. Atlayabilirsin.
Atlayamadım işte. Hani atlayabilirdim?
Tamam bekle atla.
Ay hemen kaçmasın o. Kaçmasın o. Kaçmasın o.
O. Ay.
Hayır be. Ben bu sefer bak bak bu sefer ne yapacağım oğlum? Ne yapıyorum ben ya?
Şey yapmayacağım.
Bak bu sefer ne yapacağım, iyi izle beni.
Atla.
E atlayamam oğlum. Oradan.
Buradan sonra vurma tuşuna basacaktı. Zıpla, bir zıpla vurma tuşuna bassana.
Allah. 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 Bekle.
Baba.
Bir dakika.
Aa ben arkadaşımız burada.
Ben arkadaşımız burada da. Oğlum bana ne oluyor? Bana ne oluyor?
Böyle daha iyi gidiyoruz.
Ben arkadaşımız burada da. Buraya. Dur şuraya sona gideyim. Ama oradan zıplar mı ki bu böyle ya? Oh. Artık dönecek, yapacak bir şey yok. Checkpoint. Of. Ama şuradaki yeşil yer benim başlangıç yerim mi oğlum? Ne dersin? Hadi be ben ucuna gideyim de zıplayayım hemen.
E biz buradan geldik.
Hı?
Biz buradan geldik.
E, biz buradan gelmedik mi şuradan?
Geldik.
İşte be, benim yanına gideceğiz oğlum. Beni kurtaracağız galiba. Bilmiyorum tam. Ama böyle atlayabilir miyim acaba?
Atlayabilirsin.
Sen bana, bana da öyle geliyor, atlayabilirim.
Bak.
Oo! Aa! Aa! Evet arkadaşlar, sekizinci bölümü de bitirmiş bulunmaktayız. Evet, bir sonraki dokuzuncu bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. sekizinci bölümü bitirdik arkadaşlar. dokuzuncu bölüme geçtik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atıp yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Yorum kalp yapmayı unutmayın. Bay bay.